Şimdi Zelike ile birlikte mahsul toplamaya gidiyoruz. Henüz olmayan mahsullerimizden artık ne bulabileceğiz?
Köyden ayrılırken neler buluyoruz bahçeden, neler alıyoruz yanımıza. Sizlerle de paylaşalım dedik. Hadi bakalım hep beraber neler bulacağımızı görelim. Biz de bilmiyoruz. Acaba domates, biber var mıdır?
Nerede? Nerede o günler?
Sürprizlerim olacak.
Onların büyümesine daha iki ay var bence.
Gel bak. Dünyanın en minik salatalığı.
Aha, burada minnoş bir salatalık var. Evet. Bir tane daha var burada.
Aa, daha büyük. Sabah suladım ben bunları.
Evet, o yüzden büyüdü.
Evet, sabah suladığım için.
Sabahtan akşama salatalık çıkartıyoruz.
Nereden başlasak, neler alsak. Gel bakalım. Hürolcan. Sepetimize neler girecek bakalım. Şöyle köküyle al dedi Kazban Hanım. Köküyle alırsan dedi yolda hiçbir şey olmuyor dedi. Hem biraz seyreltelim.
Kıvırcık bunlar değil mi?
Evet, kıvırcık ekmiş kardeş.
Şu lahana mı yanındaki?
Evet, lahana. Lahana yaprağına da yemek yapılıyor tabii ki. Şöyle biraz lahananın yapraklarından da alalım. Kavurmasını yaparız. Allah çekmesin. Şimdi kıvırcık topluyoruz bahçemizden. Kendi toprağımızdan, ilaçsız, gübresiz kıvırcık topluyoruz. Bayağı bir çaba gösterdim buraya ilaç attırmamak için. Ve şimdi mahsullerimizi yola giderken alıyoruz. Bahçemizde henüz çok bir şey yok. Biz de tazecik kıvırcıklarımızdan alıyoruz. Köküyle alırsan dediler. Çekiyor musun Hürol?
Evet.
Evet.
Ayrılık vakti geldi çattı.
Ben gitmeyelim diyorum. Fakat işler bizi bekliyor. Gitmemiz gerekiyor.
Bu bağlanan iplere bu domatesler sarılacak mı ya böyle?
Evet.
Bunlar buna yeterli olacak mı?
Bak bunu ben bilmiyorum. Bağlayan kişiler yeterli görmüş ki bağlamışlar.
E burada bir yarısından çoğu bağlı değil.
Yarısından çoğu değil, ona yetmemiş ama bunlar eğer olsa zaten bayağı bir insana yeter kalabalık aile olarak. Ee, şöyle tutar mısın? Bak, daha hala domates yok. Ancak çiçeğe durdular biz buradayken.
Kokusu çok güzel ama.
Öyle mi?
Hmm.
Gel bakalım aşağı doğru neler var. Bakalım. Aa, bakar mısın? Geldiğimizde semizotları minik minikti. Şimdi ne kadar büyümüşler. Buradayken de hep yedik. Semizotu İnanılmaz güzel bir nimet hakikaten.
İşte bunlar.
Biz her gün kahvaltıda bol bol yedik. Şimdi de yanımıza alıyoruz.
Domatesin çiçeği başlamış.
Başlamış mı?
Bu çiçek olacak.
Daha neler alabiliriz sence?
Soğan.
Semizotundan sonra da pırasa alalım. Bu pırasalar kökünden alınmıyor. Kimler pırasa yaprağı yenildiğini biliyor?
Çiğ çiğ.
Çiğ çiğ. Marul gibi pırasa yaprağını da elinizde yiyebilirsiniz. Soğan gibi, taze soğan gibi.
Tabii böyle yeni olduklarında çok daha lezzetli oluyor. Acı olmuyor bir kere.
Soğandan daha güzel değil mi Hürol?
Otçular için şurada da bir sirken var. Yani tarlanın her yeri sirken dolu gerçi.
Hürol
Sirken otunu herkes biliyor değil mi?
biliyordur.
Şurada.
Şu sirken otuna ne metiyeler yazabilirim biliyor musun? Aynı marul kıvırcık gibi bu da çiğ yeniliyor arkadaşlar. Yiyebilirsiniz. Bu sirken çiğ yeniliyor.
Pişmişi daha güzel ama. Şunlar ne?
Bakayım bir.
Şu.
Patlıcan. Bak şimdi neler aldığımı. Şöyle sepetime. Bunları da koyalım. Gelin bakalım. Burada nasıl da güzel olmuş mübarek. Nasıl bırakıp gideceğim Hürol ben bunları? Semizotu. Omega üçten zengin. Bol bol yiyoruz. Karaciğerimizi temizliyor.
Yiyor muyuz Hürol semizotu?
Her gün.
Her gün kahvaltıda semizotu yedik. Bol bol.
Hatta şimdi de at bir tane ağzına. Bunu yıkamaya da gerek yok. Her gün yıkıyoruz zaten.
Her gün sular tepesinden.
Evet, görelim şöyle bir nasıl yendiğini. Bundan sonraki videolar böyle. Yiyoruz demek yok. Yiyeceğim, çekeceğim ben de.
Hmm. Çok güzel. Bizim buraların toprağı biraz kıyır, böyle kumsu. Ondan dolayı e, yıkamadan yemeye cesaret edemiyorum. Fakat ben sabah suladım bunları. Toprağa da dökülmüş. Bunu da sen ye. Hmm. Çok güzel.
Erik, armut, elma falan hiçbir şey yok mu ya meyve toplayacağımız?
Armudumuz da var.
Yok bu bahçede.
Bu bahçede yok. Elmalar olmadı. Erikler susuzluktan büyümemiş. Pırasa da yeterli bu kadar.
Başka?
Fakat gel bakalım.
Soğan.
Soğan tarlasına gidelim bir de. Asıl kıvırcıklar burada. Hürol bak.
Bu kadar yeter ama bize ya.
Tamam, ben kıvırcık almayacağım. Gel sana ne göstereceğim.
Sirken mi?
Sirken otu. İki çeşit yan yana. Bak.
Aa doğru. İkisi birbirine... Bak biri kadife tüylü böyle. O, o bu tüylü üstü.
Bu çok yumuşak.
Öbürünün üstü parlak cana.
Marul gibi. Bunu ben çiğ yiyorum artık. Alıştım, çok güzel. Bunu denemedim. Bunu haşlıyorum. Kavurmasını yapıyorum.
Tüylü olanı.
Evet. Bak, bu bak burayı ben kırdım. Yanından yine büyümüş. Hürol.
Bu marullar ne çabuk büyüdüler.
Değil mi?
Şey marul demişim, kıvırcıklar.
Kıvırcık. Bana göre çok dayanıksız. Kıvırcık ekmeyeceksin tarlalara.
Neden?
Hmm, sıcaktan çabuk ölüyor. Marul daha dayanıklı. Onun için marul ekin bol bol. Kıvırcık soğuk bitkisi. Soğukta daha güzel oluyor.
Soğan alıyor muyuz?
Alıyoruz. Soğan alıyoruz. Sirken alıyoruz buradan. Otları bir taraftan yolsak ama bitti. Hürol, soğan nasıl çıkarılır? Gel buraya. En sık yerlerinden alacağız ki Hürol büyüsün. Şimdi otunu da çıkaralım. Şöyle bir ot, kocaman ot olmuş. Ot ilacı koymayınca da böyle. Bak. Çok otlu. Kalsak bir gün de şu otları yolsak.
Hı hı.
<laughs> Olmaz mı? Ha, bunu hiç kafa çevirmemiş. Tamam, yeter bu kadar. Soğan da aldık.
İşte erik dolu orada.
O erikler çok minik. Hiç görecek gibi değil yani, yanımıza alamayız onları. Eriklerimizi de gösteririz ayrıca. Semizotum düştü, şey, sirkenim düştü. Şöyle gideceğiz Hürol. Aşağı dönelim, çevirelim kamerayı. Patateslerimizi gösterelim.
Bunların hepsi patates.
Patates çok ekmişler, evet.
Ama bir iki ayı daha var onların.
Hmm, bak buralara su gelmemiş.
Alttan geliyordur ya.
Bu kabağa gelmiş, ona gelmemiş. Hmm, ben onun sebebini anladım.
Alttan geliyordur. Bu erik ne kadar kü- küçük kalmış.
Erik değil o canım.
Kızılcık mı?
Kızılcık o. Gel bakalım bir de patatese bakalım. Yakın gelebilir misin?
Bir saniye.
Ellerimle girdim işe. Var mı?
Genelde öyle oluyor.
Çapayla alınır patates. Aa, ara ki bulasın, bir tane çıktı.
İki minnoş.
Evet, şimdi kapatırsak bunu o devam eder büyümeye. Çünkü sökünü, kökünü çıkarmadık. Sökünü oldu. Soğan da kaldı orada. <laughs> Burası verimsiz oldu biraz. Bunda da yok bak. Bizim patateslerde hala yok.
Derinde bence.
Olabilir ama ben o kadar elimde çapa yok. Tırnaklarım mahvoldu. Ay, burası da kalmış. Gel bakalım Hürol.
Orada ne var?
Lava da var. Hani ben anlatıp anlatıp duruyordum ya. Bizim köyün labadası çok güzel diye. Bahçemizin. Bu işte. Zamanı değil, yine de güzel. Şu güzel değil, alamayacağım. Sirkenin
Şimdi acaba bunların içinden de aman kökünden koparmayın diyen olacak mı acaba? Çok kişi öyle diyor da.
bahçemizdeyiz. <laughs>
Mal bizim, tarla bizim. <laughs>
Ek, ekmişiz. Yok, da attın da diyorlar. E kötü görününce ne yapayım, taşıyayım mı?
At, atacaksın tabii. Ha, attın diye de şikayet eden oluyor.
Var.
Evet.
Evet. E ne yapayım? Otları da yolmam lazım. Burası bahçemiz.
Buralar kuru kalmış Hürol.
Şöyle evim, evimizi gösterelim, bahçemizi gösterelim. Mısırlar da var aralarda. Fasulyeler de var, o mısırlara sarılacak.
Çok karışık ekilmiş.
Karışık, evet. Kabak da var. Bak bu, bu kabak farklı. Yaprağı da farklı, koyu. Bu kabak da daha büyük, böyle uzamış gibi bal kabağı.
O bal kabağı mesela.
Ayva da var. Burada.
Aa, labada asıl
Üzüm de var. Burada da dut var. Dut varmış burada, ben bunu hiç hatırlamadım.
Bak bahçede de oluyor orman şey lahanası. Ay lahana diyorum. Labadası Hürol. Bu deminkinin aynısı değil. Bu farklı bir cins. Orman labadası.
Burada ceviz kökü mü vardı, böyle patladı bunlar?
Evet.
Kesildi ağaç.
Kesilmiş.
Hep her yerden ceviz patlamış.
Hürol eve gidince bir lahana lahana deyip duruyorum. Benim bayağı labada sarması yapacağız.
Labada sarması yapacaksın.
Benim beyin acayip yorulmuş yalnız.
Şu da labadanın tohumu zannedersem, değil mi?
Evet.
Böyle bu burada kuruyor, kendiliğinden düşüyor, kendiliğinden çıkıyor. Fasulyeler dolanmış, hepsi birbirinin içine geçmiş.
Kurt var mı diye bakıyorum. Yazın çünkü bunlar çok hızlı bir şekilde kurtlanır.
Labada kurdu.
Labada <laughs> diyorum. Labada kurdu yok. Labadaya lahana dedim durdum.
Şu eriğe bakar mısın? Bu Fiyan Efendi eriği değil mi bu?
Evet.
En güzel erik bu.
Kayısı gibi kurutulabiliyor. Çekirdeğini çıkardığında çok hızlı kuruyor. Ve çok güzel oluyor. Allah'ım ya Rabbim, daha sabah suladık.
Bu ne tohumu sararmış olan? Bu roka mı? Bu bu.
Evet, roka tohumu Hürol. Roka tohumu.
Bu aynı roka herhalde bu da.
Hani bakayım.
Bu sarı.
Evet, o da roka tohumu. Şimdi bu bahçeler nasıl oluyor Hürol? Dur bakalım, ben geçiyorum. Sen bana engel olamazsın. Bahçe sulayalım bir de, gel. O kadar.
Ben buradan çekiyorum. Ne yapacaksın?
Sen çek. O kadar dedim ki bahçeyi öyle suladım böyle suladım fakat kuru kalmış. Hemen şuradan bir bahçe sulaması da yapalım. Kolay işler değil bunlar. Çiftçilik hiç kolay değil. Hem organik olsun hem çok olsun. Yok öyle bir dünya.
Çapası var, böceği var.
Vallahi öyle organik falan yiyoruz sanmayın yani. Ben bile şurada <laughs> böcek ilacı attırmamak için bayağı bir çaba gösterdim. Sen şahittin Hürol. Dur şimdi.
Ya şu erikler olmadan gidiyoruz ya, ona yandım. Elma gibi bunlar.
Evet, çok lezzetli o erik. Şimdi böyle bastırıyoruz. Böyle bir sistem var.
Sonra suyu açıyorsun.
Evet. Bunun bir sistemi var. Orada bir çubuk, demir çubuğu var. Toprağa koyuyoruz. Bizde damlama sulama olmadığı için bir taraftan da hep topluyorum. Hürol, ben suyu açıp geleyim.
Tamam.
Allah'ım uçuyorum.
Bu köyde kaynak suyu akıyor musluklardan. Bildiğiniz sizin satın aldığınız sulardan daha iyi bir su. Dağdan çekilmiş buraya. İçmelere doyulmayan bir su. Çok şanslılar yani. Bu suyla herkes kendi bahçesini suluyor. Yazın tabii sular yetmiyor. İnsanlar kalabalık olduğu zaman köyde. Ama iki aylığına sıkıntı oluyor.
Bir taraftan da içiyorum. Görüyor musun?
İki ay bir sıkıntı olsa da geri kalan aylarda hiçbir sıkıntı olmuyor. Yetmiyor çünkü herkes bahçesini suladığı için. Sistem bu. Burada veda etmek istiyorum.
Ben daha da çekmek istiyorum.
Uzar, uzar video.
Bekle. Uzasın. Uzun uzun olsun. Çıkmayın. Neler var daha neler.
Tabii cevizler de var bakın.
Bizim bahçeye de gideceğiz Hürol.
Bu büyük bir ceviz ağacı.
Bu veda videosu olacak.
Bahçelerde ceviz ağacı aslında pek iyi bir şey değildir. Ceviz altında hiçbir şey barındırmaz.
Ee, şöyle yapacağız. Üst bahçeye de gidip meyve toplayacağız. Tamam mı?
Üst bahçe?
Bizim bahçeye. Onun için bitirmiyoruz videoyu.
Bağ diyorsun.
Bağa gideceğiz.
Bağda da bir şey ne?
Bağa girdim.
Erik mi alalım oradan?
Evet, erik alacağız. Baş.
Bağa gel, bostana gel.
Evet, şurada benim şeyi de, şunların güzelliğine bakar mısın?
Sirken dünyası.
Evet, sirken dünyası nasıl bunlar ya, ne kadar güzel. Bak şimdi biz Ege'de topluyorduk ya Hürol aşağıda. Onlar susuzdu ve tadı o kadar güzel değildi. Bunlar sık sık, evet sık sık e, sulandığı için bunların tadı çok farklı, çok güzel.
Evet, bu bahçenin sirkenleri güzel.
Onun için alıyoruz bak.
Bu yaz burada olsaydım şu yavru cevizleri alıp aşağılara ekerdim.
Evet, Hürol'un şuradan ısırgan da alıyorum. Ceviz dikme merakı var. Dağa taşa ceviz dikiyor.
Benim cevizlerimi de gösterelim.
Evet, onları da gösterelim. Gel bakalım. Devam ediyoruz. Kapı kırılacak zaten.
Kırılmıyor. otuz yıldır kırılamadık. Kıramadık. Şimdi ben bir elimde böyle bir elimde böyle olmuyordu. Bunu daha önce de yaşamıştık.
Evet, doğru, haklısın. Gel bakalım, buradaki asmalarda da var mı? Burası da çok küçük.
Suyu sen mi kapattın?
Hayır. Birisi kapatmış. Şuraya yerini değiştirmemiz gerekiyor. Neden? Can eriğimiz de vardı. Topladık bir kova. Kurutacağız. Belki hoşafını yapacağız.
Üzüm asma şey gibi, üzüm gibi böyle bir sürü can eriği bu, değil mi?
Evet, can eriği. Olgunlaşınca böyle kırmızı oluyor. Bunun kurusu çok güzel oluyor Hürol. Kurusunu hoşaf yapıyorsun.
Hı hı.
Ee, bundan da topladık. İşte bahçemizin bereketi, veda ediyoruz.
Hadi.
Bir iki daha bir şey göstereceğim size. Aa, gel bak Hürol, ne yaptım ben asıl. Gelir misin? Bak buraya bir sistem yaptım. Arkadaşım çok istiyor bunu. Bir tane plastik kovayı kestim. Altı yok. Eriği bu şekilde toprak doldurdum buna. Buralardan kök verirse keseceğiz. Kökünden çıkarmaya kalmadan bu saksıyla başka bir saksıya dikeceğiz. Saksı değiştireceğiz. O şekilde Bilecik'e taşıyacağız.
Ya İstanbul'a gittiğin zaman aslında buralarda...
Bu sistemi de neden yaptım? Açık mı kamera?
Evet.
Yani bu erik kökü çok fazla kurumasın diye, sıcaktan korusun diye önce kuru otlardan yerleştirdim suladıktan sonra. Sonra da bu cevizleri kesmiştik. Onları da buraya sıcakta eriği korusun diye böyle bir kendime göre sistem yaptım. Böyle kendisini sıcaktan muhafaza edecek. Bakalım bu da kök salacak mı göreceğiz. Belki salar, belki salmaz, bilmiyoruz. Deniyoruz.
Onu nereden buldun? Ağaçtan mı kestin?
Bu eriği mi?
E,
Hayır, bu erik. Bu eriğin dibinden, kökünden yeni bir erik çıkmış.
kendi çıkmış.
Taşımak istiyoruz. Arkadaşımız çok istiyor. Ben de nasıl taşıyacağımı hani
Ha, anladım. Oradan da kök versin.
kökten çıkarsa belki kurur diye böyle bir sistem yaptım.
Anladım, anladım, anladım.
Elveda ediyoruz ona da, bay bay diyoruz. <laughs> Elimiz.
Bay bay erik.
Evet, orada hala kirazımızın tepesinde var ama artık kurumuş.
Bu eriklere de bay bay.
Gökçe erik. Bizim gökçe eriklerimiz çok güzel oluyor onlarda. Onlar ham hala olmuş değil. Bak Birol, elmada ne kadar çok elma var. Biraz suyu dibini sulayınca da sanki böyle bir büyüdüler. Bakımsız bunlar. Yani bakılınca çok fazla elma veriyor bunlar da.
Çileklere de elveda.
Onlar da kaldı. Yine kuruyacak. Kurumuşlardı, biz canlandırdık.
Kirazlara da elveda.
Her şeye elveda. Yıkık asmamıza da elveda.
Dut ağacı, erik ağacı, asma yıkılmış. Hepsine elveda.
Her şeye elveda. Gelin bakalım yine başka bir şeylerimiz daha var mı bakalım.
Oturma grubum var benim.
Ya ne güzel, burada ne semaverde çaylar yaptık.
<laughs>
Kanalımızda bu bahçenin yapılı hali de var. Eğer izlemek isteyenler, merak edenler, evet, neler yapmışız oradan da görebilirler.
üç yıl önceki hali.
Çok heyecanlıydık o zamanlar.
Bu kaç yıl oldu bu cevizleri ekeli ben?
Hmm, dayım vefat ettiğinde ekmiştik herhalde.
Chandler cinsi
sekiz dokuz yıl oluyor neredeyse.
hatırlamıyorum, belki yedi ama oldu yani bayağı. Buraya altı tane Chandler ektim. Bakın. Çok güzel. Bunlar minnacık fidandılar. Şimdi adam oldular. Dizi dizi. Bir tanesi tutmadı. Toprak yok çünkü altında, üst yanda. Bu da erkek. Diğerleri dişi.
Euro. Şöyle çeker misin? Bak.
Ahududu.
Evet.
Ahududu fidanını getiren Fadime Hanım'a buradan sevgiler gönderiyoruz. Bakalım bu videoyu izleyip cevap yazacak mı?
Yazar yazmaz mı? Bundan çok az reçel yaptım ama ne kadar başarılı oldum bilmiyorum. Reçel yapımında hiç iyi değilimdir ben. Şeker az kullandığım için. Şimdi gelin bakalım.
Burada da bir kiraz var ve asma var.
Hepsi kaldı tepesinde ya. Yazık oldu. Bak üzümlerimize.
Güzelliğini görüyor musun?
Bakalım bunlar adam olacak bence ya. Ama bu çardak bunları iyi adam etti.
Burada da
Seneye ne olur, çardak yıkılır mı bilmiyorum.
bunu evet sağlamlaştırmak lazım. Kavak ağacı çünkü.
Senin kafanın üstünde daha güzel armutlar var. Onları çekiyorum.
Öyle mi? Aa evet.
Evet.
Bir oldu. Ama onlar olgunlaşmamış. Yani sulanmamış. Ham. Ham. Bunları bırakıyorum. Fadime Hanım gelecek. Onlar kalsın onlar da.
Bu armutun olmuşu da hiç güzel olmuyor bu arada. Bu haliyle daha güzel.
Ama yine de çok ham olunca tadı hiç olmuyor. Karıncalar sardı bana.
Bahçeye elveda videosu. Okey miyiz?
Bunu da çekelim mi? Şunun güzelliğine bakar mısın?
İşte tam bu hali. Bu armudun tam bu hali. En güzel hali. Biraz daha sararsa kızarsa.
Şurada bak bak şunlar çok güzel. Şu aradakiler.
E tabi. Biraz güneş görmüş, pembeleşmiş çok az. Armut da bıraktık kendilerine. İnşallah gelirler.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.